Haberlerinin yeni bölümündeyiz. İyi seyirler. Dün gece Barcelona tarihinin en büyük yenilgilerinden birini aldı. Bayern Münih'e karşı 8-2 yenildiler. Zaten maçtan sonra hoca Setien'i kovdular. Bayern bu sezon çok etkili. Evet ama böyle bir skoru kimse beklemiyordu. Messi'ye bunu yapan hayat bize neler yapmaz. Barcelona zaten ligi kaybetmiş. Tamamen buraya konsantre olmuştu. Gerçi bu olmuş halimi diyebiliriz. Maçtan sonra Pique konuştu. Utanıyorum. Köklü bir değişikliğe ihtiyacımız var. Eğer yeni bir değişiklik yapılacaksa ben kenara çıkmaya hazırım dedi. Çok haklı. Değişim şart. Hatta daha ileri gitmiş, gerekirse ben bile giderim diyor. Tur buradan döner mi yorumları var. Barcelona daha önce 4-0'ın rövanşında Paris'i 6-1 ile elemişti. O gece mucizeler olmuştu. Ayrıca taraftarının önünde bir Barcelona vardı. Bu sefer tarafsız bir sahada seyircisiz bir maç. İşleri çok zor, çok zor. Takım psikolojik olarak hiç iyi değil. Soyunma odasında Messi'yi izliyoruz. Maalesef dünya başına yıkılmış gibi. Messi hakkında ayrılma fikri kafasındayken böyle bir yenilgi almaları çok kötü oldu. Inter'in eski başkanı Massimo Moratti konuştu. Biliyorum ki kaynakları düşündüğümüzde Inter Messi ile anlaşabilir. İnsanların dediklerine kanmayın. Inter'in Messi'yi almaya gücü yeter dedi. Belki yeni bir hikayenin zamanı gelmiştir. Futbol medyası bu görüşte. Bayern Münih tecrübeli isimler ve yeni isimleri güzel harmanlamış. Sol bekleri Alphonso Davies inanılmaz bir şey. Yıllardır Barcelona'da bek transfer ediyor ama onun gibi bir tane transferi yok. İtalyanlar Messi işini daha da ileri götürdü. Messi'nin İtalya'da Inter tesislerine yakın bir yerden ev aldığını duyurdular. Arsenal'dan ayrılması beklenen Lacazette için Juventus da teklif yaptı. Hem Juve hem Atletico oyuncuyu çok istiyorlar. Benfica transferde şova başladı. Jan Vertonghen'e formayı giydirdiler. Aynı imza töreninde Waldschmidt ve Everton Soares de vardı. Tecrübeli stoper Vertonghen'i bonservissiz aldılar. Everton için sadece 20 milyon euro ödediler. Waldschmidt için de bonservis ödemediler. Sırada pastanın çileği kaldı. Cavani için geri sayıma geçtiler. Bu hafta açıklanabilir. Manchester City ile Napoli arasında Koulibaly pazarlığı sürüyor. City'nin teklifi 60 milyon euro. Napoli ise 80-85'lerde geziyor.
Juventus'ta temizlik başladı. Kontratı biten Matuidi Beckham'ın takımı Inter Miami'ye imza attı. Sırada Higuain ve Khedira var. Eğer futbolcular kendilerine takım bulursa kulüp gerekli yardımı gösterecek. Arsenal Willian transferini sonunda açıkladı. Sambacı yeni sezonda 12 numarayı terletecek. Celta Vigo'da sezon öncesi kampı açıklandı. Ama kadroda Emre Mor yoktu. Buna rağmen takımla çalışmalara katılmak için tesislere gitti. Celta Vigo Başkanı Carlos Mouriño konuştu. Emre Mor yararlı olabileceğini göstermek adına büyük çaba sarf ediyor. Değiştiğine ve değişmeye devam edeceğine dair bir inancı var. Tabii bizim de şüphelerimiz var. Çünkü bunları ilk söyleyişi değil dedi. Tottenham'ın golcüsü Harry Kane sıkı çalışıyor. Ondan da sürpriz bir transfer bekliyoruz. Yeni sezonda başka bir takımda olabilir. Chelsea'de Lampard transferi sezon öncesi kampına yetiştirmek istedi. Başkan da fiyatları yükselterek Oblak, Havertz ve Ben Chilwell'a yeni teklifler yaptı. Bu masanın maliyeti 250 milyon eurolarda. Chelsea'nin şakası yok. Tottenham Inter'in stoperi Skriniar'ı istiyor. Bu transfer onlara pahalıya patlar ama Mourinho çok istekli. Bayern Münihli Thiago'ya Liverpool ve Manchester City teklif yaptı. Guardiola ve Klopp bu sefer transferde karşı karşıya geldi. Kaan Ayhan'ın geleceği büyük bir kaos oldu. Sassuolo 2 milyon euro ödedi. Kaan Ayhan'ın haklarını satın aldı. Sağlık kontrollerine soktu. Hatta imzayı attırdı. Ancak Fortuna Düsseldorf'un avukatları devreye girdi. Sassuolo'nun 31 Temmuz gününe kadar ödemeyi yapmadığını iddia ettiler ve anlaşmayı mahkemeye taşıdılar. Şimdi Sassuolo Kaan Ayhan'ı almak istiyorsa 7 milyon euro ödemek zorunda. Lille'de oynayan Türk oyuncu Zeki Çelik'e 3 teklif var. 2 tanesi belli. Atalanta ve Tottenham. En yüksek teklifi verene gidecek. Başka bir Türk oyuncu Mert Çetin de Verona'ya kiralandı. Verona, Roma'dan kiraladığı Mert Çetin'e 7 milyon euroluk satın alma maddesi ekledi. Emre Belözoğlu futbolu bıraktı. Efsane futbolcu emekli oldu. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz. Fenerbahçe'nin istediği Diego Perotti için El Sabab teklif yaptı. Romalı kanat için 2 milyon euro önerdiler. Fenerbahçe kiralamak istiyor. Oyuncuyla bir ay önce anlaştılar zaten. Roma'nın sadece imzayı atması kaldı. Eğer bu transfer biraz daha uzun sürerse Fenerbahçe oyuncuyu kaçırabilir. Sosa'ya en yakın takım Fenerbahçe. Yabancı basında eski takımı Estudiantes'le anlaştı haberleri vardı. Ancak Estudiantes Başkanı Veron bunu yalanladı. Sosa'nın Estudiantes'e dönmesi için çabalıyoruz ama bize net konuşmuyor. Kimse onu kararından dolayı yargılamayacak. İstemiyorsa dönmez. Menajeri konuşmuyor. Biz kararını beklediğimizi söylediğimizde de konuşmadı. Menajerinin tutumu hoşuma gitmedi dedi.
Vedat'ın Lazio teması yeni forvet arayışına soktu. Menajerler tarafından önerilen isim Enner Valencia. 30 yaşındaki forvet geçen sezon sadece 2 gol attı. Ondan önceki yıllarda 15-17 gol atarken geçen sene çok düşüktü. Eğer tekrar çıkış yapabilirse çok iyi transfer olur. Galatasaray'da Ryan Donk yeni kontrat imzaladı. Maaşta da indirime gitti. Muslera'nın yedeği Türkiye'de bulundu. Son olarak Kasımpaşa'da forma giyen Fatih Öztürk Galatasaray'ın yeni kalecisi oldu. Orta saha için Lemina ve Seri'yi tekrar kiralamak için durumları soruldu. Ayrıca Abdoulaye Doucouré gündemde. Premier Lig'de küme düşen Watford'da oynuyor. 27 yaşındaki orta saha Fatih Terim'in istediği isimlerden biri. Kerem Aktürkoğlu 3 gündür idmanlarda yer alıyor. Erzincanspor'dan gelen futbolcu hala açıklanmadı. Ama evet, idmanlarda. Galatasaray Omar transferini açıkladı. Futbolcu şu anda uçakta. İstanbul'a doğru geliyor. Mensah Beşiktaş'ta. Hatta PAOK maçında sahada olması bekleniyor. Harcama limiti yüzünden Galatasaray'a gitmesini beklerken Mensah da İbre Beşiktaş'a döndü. Beşiktaş'ta N'Sakala açıklandı. Wellington için de Alanya'dan gelecek belgeler bekleniyor. Bugün yarın açıklanır. Balotelli konusunda durumu soruldu. Fakat şu anda görüşmeler durdu. Başkan Sergen Hoca başka tarz bir forvet istiyor demişti. Tekrar görüşmeler olabilir ama şu anda durduruldu. Atiba Beşiktaş'ta kaldı. Bir yıllık yeni kontrat imzaladı. Trabzonspor'un yeni transferleri dün gece İstanbul'a geldi. Oradan Trabzon'a geçtiler. Sabahta sağlık kontrolleri oldu. West Ham United Caiçara'nın peşinde. Premier Lig ekibi Başakşehir'in sağ bekini kadrosuna katmak istiyor. The Sun'ın haberine göre West Ham United 3 milyon poundluk bir bonservisi hazırladı bile.